İftarda size bir duayı vasiyet ediyorum. Tavsiye ediyorum. Bunu unutmayın efendim. Ben size bir şey diyorsam orada bir sır var, bir anahtar var. Bu üç yüz sekseninci sayfededir. Senelerdir size tavsiye ediyorum ama Ramazan senede bir geldiği için unutuluyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Hangi bir Müslüman oruç tutarsa tam iftar olduğu zaman Ya azim ya azim ente la ilahe illa gayruke iğfirli zembel azim fe innehu la yaghfiru zembel azim illel azim. Uzun mu? Yarım dakika tutmadı ya. Yarım dakika tutmadı ya. İftara bir dakika kala okunur ya. Bu duayı yaparsa harace min zünûbi kem veledettum. Anasının doğurduğu gün gibi günahlarından çıkar. Tertemiz olur bir. En büyük derdimiz neydi? Günahlarımız. Onu hallet. Allimuha akibekum. Bu duayı zürriyetinize öğretin.